Fiyat olarak, etiket olarak bunu koydunuz. Rabbim sizden kabul buyursun ve inşallah talep ettiğinizi size versin. Evet, yaklaşık üç aydır seçim satım ayında bu çalışmaları hızlandırmış durumdayız ama şunu da biliyoruz. iki bin on beş seçimlerinden sonra o üç yıllık dönem içerisinde belki bu tempoda, bu hızda değil, zaten eşyanın tabiatına aykırı, böyle olmasını hiç kimse beklemiyor. Böyle olması mümkün de değildir. Fakat o dönemde de çalıştınız. Şimdi bu önümüzdeki pazar günü, yani yirmi dört Haziran günü, şu son üç yıl, hatta siyaset sahnesine çıktığımız beş buçuk yılın semerelerini, meyvelerini toplayacağız. O meyvelerin, o semerelerin, o ürünlerin kaybolmaması için ben bütün kardeşlerimden, kadın erkek, hem bacılarımdan hem erkek kardeşlerimden, hem gençlerden hem de saçı sakalı benimki gibi ağarmış ağabeylerimden bir istirhamda bulunuyorum. Lütfen şu son, son dört günde bu havaya bakarak bu iş tamam deyip gevşemeyin. Allah'ın izniyle çok güzel bir noktadayız. Bir önceki seçime göre çok farklı bir hava var. Nedir o farklılık? Mütemadiyen bizim hakkımızda kara propaganda yapan insanlara inat, biz ısrarla ısrarla gittik kardeşlerimize, kapılarına gittik. Seçim yokken de gittik. Dedik ki bizi bizden tanıyın ve kendimizi onlara anlatın. O kara propagandaların etkisini önemli oranda kırdık. Bizi bizden dinleyenler, bizim gerçek kimliğimizi, gerçek kişiliğimizi tanıyanlar bizim hakkımızdaki olumsuz düşüncelerinden sıyrıldılar. İş bitti mi? Hayır. Bitmedi. Henüz bu yöndeki kara propagandaların etkisi tam olarak kırılabilmiş değil. Henüz o etkiler devam ediyor ve hatta halen bugünlerde bile kara propagandalar devam ediyor. Öyleyse biz seçimden sonra da oturmayacağız. Belki o zaman yükümüz biraz daha ağırlaşmış bir şekilde elimizi, kolumuzu, gövdemizi taşın altına koyacağız. Millete hizmet yolunda daha ağır sorumluluklar yükleneceğiz. Fakat o sorumlulukları yüklenebilmemiz için, halkın vekaletini alabilmemiz için mutlak surette önce bu yetkiyi halkımızdan, milletimizden, sizlerden almamız gerekiyor. Onu almak için de İşte onun için diyorum şu son dört günün hesabını iyi yapalım ve lütfen hafızalarımızı bir tazeleyelim. Şu telefon rehberlerimize bir daha bir bakalım. Aramadığımız, uğramadığımız bir eşimiz, dostumuz, ahbabımız, ikna etmemiz gereken, kendimizi tanıtmamız gereken bir komşumuz, iş arkadaşımız kalmış mı? Gitmediğimiz bir yer var mı? Şunun hesabını yapın. Düşünün, pazar akşamı sandıklar açıldı ve sadece bir oyla veya iki oyla kaybetti. O gün keşke dememek için şimdi o iki oy nerededir? Şu son dört günde onu arayalım. Diyelim ki pazar günü bir milletvekili için lazım olan oyun kırk bin, elli bin, yüz bin fazlasını alacağız. Bu garanti. Ama buna rağmen o yüz bini nasıl yüz bin bir, yüz bin iki, yüz bin üç, yüz on bin, yüz yirmi bin yapabiliriz? Lütfen şunu hiç kimse unutmasın. Emin olun. Neticede meclise gitmeye yetecek sayıda oy alan, en düşük oranda oy alan ile daha yukarıda oy alan, evet ikisi de vekil olarak oraya gidecektir. Ama ikisinin gücü, ikisinin etkisi, ikisinin sesinin yüksekliği aynı olmayacak. Eğer sesimizin güçlü çıkmasını istiyorsak, eğer orada söylediklerimizin daha fazla etki uyandırmasını istiyorsak, eğer sözümüzün daha dinlenilir olmasını istiyorsak, lütfen Allah için şu son dört günde çabalarımızı artıralım. Gevşemeyelim. Şöyle düşünün. Elinizde bir ip var. Kuyudan su çekiyor. Kuyudan su çekiyorsunuz. Ya da o kuyudan çektiğiniz bir Yusuf var. Kuyunun ağzına kadar gelmiş. Elinizi gevşetirseniz gerisin geriye kuyunun içine düşecek gibi düşün. Ve lütfen gevşemeyin. Hızınızı arttırın, azminizi bileyin. Rabbim ecrinizi kendi katından verecektir inşallah. Niyetlerimizi biz halis tutalım. Doğru bir niyetle iyi işler yapmak üzere yola çıktığımız gün o niyetimizden dolayı attığımız ilk adımla beraber biz kazandık. Buna şüphe yok. Fakat milletin durumu, memleketin durumu ortada. Biz daha ağır sorumluluklar yüklenmek ve inşallah düzlüğe çıkmak ve çıkarmak için bir çaba içerisindeyiz.
Bunun için dediğim gibi biraz daha fazla güç gerekiyor. O gücü siz toplayacaksınız. O gücü biz toplayacağız. O güç halkın desteğidir. O güç milletimizin bize desteğidir. O destek arttıkça Allah'ın izniyle gücümüz artacak. Gücümüz arttıkça sesimiz daha çok çıkacak. Sesimiz çıktıkça, insanlar bizi bizden tanıdıkça emin olun bizimle temas eden bir daha bizden kopmayacak. Çünkü aradaki farkı görecek. Çünkü onların vekili sıfatıyla buradan ayrılıp gittikten sonra bir daha dönüp onlara bakmayan, onlara selam vermeyen, onların sorunlarıyla ilgilenmeyen tipler olmadığımızı göstereceğiz Allah'ın izniyle. Onların sorunlarıyla ilgilendiğimizi, onların dertlerine çare aramak için çırpındığımızı ve doğru reçeteleri ortaya koyduğumuzu gördükçe bizim etrafımızdaki halkaların sayısı artacak, halkalarımız gelişecek ve bu milletin sırtından, bu milletin emeğinin üzerinden, bu milletin kanından kendilerine siyasi ikbal devşirenler ya da onların sırtına birilerini bindirip oraya taşıyanlar bohçalarını toplamaya başlayacaklar. Şimdi burada kalıcı olduğumuzu, köklü olduğumuzu ve asırlık bir çınar gibi büyümekte olduğumuzu pazar günü gösterecek miyiz? Gösterecek miyiz? Adaleti tesis edecek miyiz? Biiznillah. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Rabbim yaptıklarınızı dergâh-ı uluhiyetinde en güzel kabul ile kabul eylesin. Rabbim bu ağır yükün altından kalkabilmemiz için bize daha fazla güç, kuvvet ve imkan versin ve bütün imkanlarımızı bu aziz milletin menfaatine Allah rızasını kazanmak için harcama şuurunu bizden hiçbir zaman almasın ve bunu bizlere nasip eylesin. Ben hepinize teşekkür ediyorum katılımınız için. İki hususu daha söyleyeceğim. Ondan sonra müsaadenizi isteyeceğiz. Programlar peş peşe, birisi beş dakika aksayınca zincirleme birbirlerini etkiliyorlar. Metin Bey, bir şey rica etsem pusula. Cuma günü ikindi namazından sonra Diyarbakır'da istasyon meydanında miting yapacağız. O mitinge ben bütün kardeşlerimi bekliyorum.
İnşallah orada mesajlarımızı gür bir sesle, hep bir şekilde, kalabalık bir şekilde bütün Diyarbakır'a ileteceğiz. Duyuracağız sesimizi, kendimizi göstereceğiz. Hani hatırlayın, Sayın Başbakan bir şey demişti. Herkes kendini ağırdan satıyor. Göreceğiz bakalım kimin ne kadar oyu varmış. Gösterelim mi? Sandıktan önce mitingde gösterelim inşallah. Evet. Cuma günü ikindi namazından sonra istasyon meydanındayız inşallah. Bir de bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bazı kardeşlerimiz şunu karıştırıyorlar. Bakın siz pazar günü sandığın başına gittiğinizde size iki pusula verecekler. Bu pusulalardan bir tanesi şunun gibi. Bunun üzerinde örnektir yazısı var ki kimse sahte pusula basmışlar demesinler diye. Bu bir örnek sadece. Bunun üzerinde dikkat ederseniz Diyarbakır için yedi tane partinin logosu var. Şu pusulanın size göre sol tarafında. Sağ tarafta da yedi tane daire var. Üçü üstte, onların altında iki satır şeklinde ikişer tane olmak üzere. Yani şurada yedi tane yuvarlak. Buradaki yedi partinin logosu şurada yedi tane bağımsız adayın her birisi için ayrı bir yer. Bu pusulaya bir tek mühür vurulur. Bizim bağımsız adaylarla ilgili yerimiz arkadaşlarımız pusulalar üzerinde zaten tarif edecekler. Alt sırada en sağ. Fakat şurada şu gördüğünüz kırmızılık size verilen pusulada olmayacak. Oraya siz basacaksınız inşallah. Ben bu pusulayla ilgili şunu söylemek istiyorum. Şu uyarıda bulunmak istiyorum. Herhangi birisi şu pusulada milletvekili adaylığı için buraya mühür bastıktan sonra Cumhurbaşkanlığı adaylığı için de şuradaki partilerden bir tanesinin altına mühür basarım derse ne o Cumhurbaşkanı adayı bundan istifade edebilir ne de burada kendisi için kullanılan oydan o bağımsız aday istifade edebilir. Cumhurbaşkanlığı adaylığının pusulası ayrıdır dediğim gibi. Şu yedi parti, yani yan yana logoları bulunan yedi partinin altı tanesinin genel başkanı, daha doğrusu beşinin genel başkanı, birisinin de başka bir üyesi Cumhurbaşkanı adayı. Ama bu o adaylar için oy kullanma pusulası değil. Bir daha söylüyorum. Buraya mühür basarsanız onların milletvekili adaylarına oy vermiş olursunuz. Birden fazla oy basarsanız oyunuz iptal olur. Ben hasreten bu oy kullanmayla ilgili çalışma yapacak olan kardeşlerime bunu da hatırlatmak istedim. Mutlaka hatırlatın. Bu pusulaya sadece bir şu mühür basmalarını istiyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimi için diğer pusulada fotoğraflı olan Cumhurbaşkanlığı adaylarının resimlerinin bulunduğu pusulaya mühür basın.
Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Unutmuyoruz. Cumartesi akşamına kadar çalışmalara devam. Pazar günü inşallah sandıkta da sandıklarımıza, oyumuza sahip çıkıyoruz. Ve inşallah pazartesi günü bir daha şenlik havasında bir araya gelmek ümidiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.